Doktor Osman Gürün ve ekibini yürekten kutluyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Genel Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar konuşmalarını yapmak üzere Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün'ün kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Ne güzel, ne sıcak bir hava var, değil mi? Ne güzel terliyoruz hep birlikte. Ama birlikte terlemenin ayrı bir keyfi, ayrı bir lezzeti ve anlamı var. Onun için bu sıcaklardan biz pek bunalmıyoruz. Ee, gelecekteki güzel sıcak günleri düşünerek çok daha umutlanıyoruz. Biraz önce iki yüz yaş evi e, mensubu konuştu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok yürekten konuştular, yaşadılar. Aldıkları e, hizmeti ve yaşadıkları güzellikleri sizlerle paylaşmaya çalıştılar. Bizim için bütün bu tesisi yapmak, planlamak ve sunmak, onunla ilgili e, çektiğimiz sıkıntılar veya e, çabalar hepsi onların o sözlerinde tamamen o yorgunluğun giderilmesini sağladı. İki konuşmacıya ve temsil ettikleri bütün yüz yaş evi mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Bu güzel günde, anlamlı bir açılışta aramızda il başkanımız var. Geçmiş dönem iki çok değerli milletvekilimiz var. Tabii ki can kardeşim, yoldaşım, e, belediye başkanımız var, ilçe başkanımız var. İyi Parti'nin ilçe başkanı ve çok değerli temsilcileri burada ve sivil toplum örgütlerinden arkadaşlarımız burada. Böyle olunca, birlikte olunca her şey daha güzel oluyor. Biz gerçekten ayrışma değil, birlikte olmaya ve birlikte olarak çoğalmaya devam edelim ve hiçbir umutsuzluğa kapılmadan her türlü olumsuzluğa çare bulmaya ve birlikte onları çözerek yolumuza devam etmeye ve başarılı olmaya kendimizi inandırmamız gerekiyor. Ben kendi adıma buna inanıyorum ve güzel günlerin yakında olduğunu gerçekten inanıyorum. Hep beraber o güzel günlerde tekrar beraber olacağız.
İlk Muğla'da yüz yaş evi deyince bana şöyle soru gelmişti. Yani yüz yaş olanlar mı gelecek? yüz bir, yüz iki, yüz üç mü olacak? Onlar ne olacak diye. Buradaki amacımız şu. Emekli olan, evde oturan ve birlikte sohbet etmek isteyen, bir grup oluşturarak onlarla hemhal olmak isteyen herkes buraya gelebilir. En az yüz yaşına kadar yaşamasını temenni ediyoruz. Yüzün üstü serbest. Yoksa yüzün altı alınmıyor diye bir şey yok. Biz burada hayatına hayat katmaya, onların hayatla olan bağlantılarına e, yıllarca düşünüp yapamadığımız, ben bir resim yapsam, ben şu geziye gitsem, ben bir seramik işi yapsam deyip o imkanı bulamayan ama içinde o sanatla ilgili bir kıpırtı olan insanların hepsi o istedikleri konularda burada eğitilme ve onu yapma imkanına sahip. Bu belli yaştan sonra e, köşesine çekilmiş, kendisini yalnız hisseden, ya baba azıcık az konuşuversen iyi olur diyen bir oğul, e, kızı gelip baba ya televizyonun sesini bu kadar çok açma ya, çocuklar da rahatsız oluyor, azıcık açacak, duymuyorum kızım dediği zaman e, azıcık açacağız diyen, e, gittiğine geldiğine karışılan ve sürekli ikinci sınıf kenara itilmiş, elden ayaktan çekilmiş birisi gibi hisseden insanlar burada yeniden gençleşiyor. Amacımız bu. O içinizdeki ruhu, çocukluğu ve gençliği tekrar hissetmeniz, hayata bağlanmanız ve hayatla birlikte, gençlerle birlikte tanımadığınız insanlarla çok güzel yeni dostluklar kurmanız ve hayatı inadına ve zevkle yaşamanız. Bunu temin etmeye çalışıyoruz. Biraz önce konuşan çok değerli e, yüz yaşı mensubu iki arkadaşımız bunu ifade etmeye çalıştılar. Ve bu bizi çok mutlu ediyor. Çünkü onu yaşayanlar bunu ifade ediyorsa demek ki amacımıza yönelik her türlü şeyi yerine getirmişiz. Ve birlikte geziye gidiyorlar. Sonra benim torun evleniyor, düğünü gel diyor. Ee, benim oğlan işte torun askere gidiyor, asker uğurlamasına gidiliyor. İyi günü, kötü günü birlikte paylaşıyorlar. Ve yeni bir ortam, yeni bir hayat, ikinci hayat başlıyor. Ve bunu arttırarak devam ettirmek istiyoruz. Bunu biz daha önceden açtık ama Covid nedeniyle açılışını ancak bugüne getirebildik. Belki de iyi oldu. Burada yaşayanlar, buradaki yaşadıkları, hissettikleri duyguları sizlerle paylaşma şansı oldu. Ee, Bu sosyal bir e, aktivite ve gerçekten ihmal edilmiş e, ve muhakkak surette rehabilite edilmesi gereken bir alan. Onu yapmaya çalışıyoruz. Gittikçe de üyemiz artıyor. Muğla'da da çok güzel şeyler oluyor. Ee, birbirleriyle tanışıyorlar. Gezilere birlikte gidiyorlar. Çanakkale'ye gitmemiş olan ve gitmeyi hayal etmiş ve gidememenin üzüntüsünü içinde yaşayanlar kol kola girip birlikte Çanakkale'ye gidiyorlar. Anıtkabir'e gidiyorlar veya başka alanlara geziye gidiyorlar. Çok büyük bir alan. Ee, onun için ben sizlerden bu güzel duyguları ve düşünceleri almak, takdirleri almak açısından çok mutluyum. Hepinize ben teşekkür ediyorum. Buraya geldiğiniz için, burada olduğunuz için ve duygularınızı bu şekilde ifade ettiğiniz için. Burada aynı zamanda gençlerle de buluşturuyoruz. Gençlerin, büyüklerin konuşmalarına ihtiyacı var. Onların tecrübelerinden faydalanmaya ihtiyacı var. Ama büyüklerin de tecrübelerini gençlere anlatma ihtiyacı var. Ve bu diyalog burada da kuruluyor. Muğla'da önce açtığımız için o kadar güzel diyaloglar oluyor ki adeta ayrı anneden doğmuş, aynı sülaleden olmayan dede, nine, torun ilişkisi oluyor. Ve bunlar iki tarafı da çok olumlu bir şekilde besliyor. Bunun da sosyal olarak çok ama çok yararı olduğunu düşünüyorum. Biz sadece bunu yapmıyoruz. Yaptığımız fazla şeyler var. Muğla genelinde ve Fethiye özelinde on yıllardır yapılamamış, eksik kalmış ama yapılması mutlak gerekli olan hizmetleri, yatırımları yapmaya devam ediyoruz. İl genelinde iki bin on dört iki bin yirmi iki yılları arasında üç milyar altı yüz altmış milyon liralık yatırım yapılmış. Rakamlarla sizi boğmak istemiyorum ama merkezi hükümetin Muğla'ya altı milyar lira yirmi bir yılında e, vergi vermiş ama aldığı Muğla'nın merkezi hükümetten aldığı yatırım üç yüz altmış küsur milyon lira. Bunu çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Ee, daha hala Denizli yolu bitirilemedi. yirmi yılı geçti arkadaşlar. Acaba neden? Neden? Bir şey var yani orada. Ne var ki ben de anlayamadım. Alim Başkan'la tartışacağız onu.
İl genelinde devam eden yatırımlarımız bir milyar yedi yüz iki milyon lira. Bu rakamlar e, biz tekrarladıkça alelade rakamlar haline geliyor ama geçmişte bu rakamları samimiyetle verilere dayanarak söylüyorum. Bu rakamlar yoktu arkadaşlar. Fethiye ilçemize iki bin on dört iki bin yirmi ikinin bu ayına kadar toplam dört yüz milyon üç yüz otuz bin liralık yatırım yapıldı. Bu önemli bir rakam. İlçe belediyemizin, başkanımızın da yaptığı yatırımlar ayrıca ilave edildiğinde e, gerçekten önemli. Fethiye altyapıları iki yüz otuz yedi milyon liralık bir meblağ ile yapılıyor arkadaşlar. Önemli yatırımları bahsedersek, Ölüdeniz Atık Su Arıtma Tesisi. Öncelikle onu yaptık bakanlıkla birlikte. Çünkü Ölüdeniz korunması mutlak gerekli. Çok büyük bir mücevher gibi gelecekte de bize ve Fethiyelilere çok önemli katkılar sağlayacak bir alanımız. Onun için oradaki arıtmayı yaparak denizin kirlenmesini sıfırlamış olduk. Bakanlık ortak projemizdi. Kültür Bakanlığı'na o yönüyle teşekkür ediyorum. Hisarönü Ovacık. Hisarönü Ovacık'ta yatak kapasitesi olağanüstü yüksek ve yapılmaya devam ediyor. Kapasite yükseliyor ama kanalizasyon yok. Ölüdeniz'de su yok. O suyu da getirdik ve bizim muhakkak surette Hisarönü Ovacık'ın kanalizasyonunu yapmamız gerekiyor. Nasıl yapalım? Bunu Ölüdeniz'deki arıtmaya verebilir miydik? Çok kısa bir şekilde. Hayır, vermedik. Çünkü Ölüdeniz'i korumalıyız. Kapasitesi yüksek bir tesis orada sadece Ölüdeniz'in atıklarını arıtmalıydı. Biz büyük bir isale hattı düşeyerek onu Fethiye arıtma tesisine getirdik ve Fethiye arıtma tesisini mevcudu revize ediyoruz ama ikinci bir arıtma tesisiyle arıtma tesisi kapasitesini iki katına çıkarıyoruz. Ve şimdi Fethiye içerisindeki bazı oteller ve mahaller alamadıkları kanalizasyon hizmetini bağlantılar yapıldı ve yapılmaya devam edecek. Böylece yüzlerce konut ve tesis kanalizasyona kavuşmuş olacak. Bu çevre kirliliği, deniz kirliliği, körfez kirliliği ile ilgili çok önemli bir değer ve onu e, Fethiye'ye kazandırmaktan ben ve başkanım çok mutluyuz.
Ayrıca Foça'mıza söz vermiştik seçimde. Bir mesire alanımız, çok güzel bir günlük ağaçlarıyla donanmış bir alanımız var. Büyükşehir'e ait. Oranın bir mesire yeri olarak halkın hizmetine sunulması için yatırım yapacağımızı söyledik. Çok titiz davrandık. Sulak bir alan, yapılan işin çevreye uyumlu olması lazım, çevreye zarar vermemesi lazım ve ama halkın da çok rahatla gelip Fethiyelilerin oradan faydalanması, oraya girip çıkmaları lazım. Onun projelerini bitirerek ihalesini yaptık, yer teslimini yaptık ve iki milyon e, üç yüz civarındaki bir rakamla oranın imalatına başladık. Bugün biraz sonra başkanım ve heyetle birlikte inşaatı görmeye gideceğiz. Orası da hem Foça özelinde hem de Fethiye genelinde çok önemli bir mesire alanı, nefes alma alanı, buluşma alanı. Buluşmamız çok önemli arkadaşlar. Yani başkanım da kahveler yapıyor, buluşma yerleri yapıyor, yeşil alanlar yapıyor. Bunlar halkın birbiriyle merhaba diyebildikleri, birbiriyle sohbet etme imkanını, şansını buldukları ve bir araya geldikleri yer. Biz sürekli ayrıştırılmaya çalışırken belediyeli olarak bizler buluşturmaya çalışıyoruz. Birlikte olmaya çalışıyoruz. Birlikte olduğumuz takdirde her türlü problemin üstünden geliriz. Bundan şüpheniz olmasın. Yol olarak Fethiye'de Büyükşehir Belediyesi'ne ait yüz elli dört kilometrelik yol ağımız var. Bunun şimdiye kadar doksan kilometresine yakınını ikmal ettik. Diğer kısımlar e, tamamen bozuk yollar değil. Onların da rehabilitasyonunu yapacağız ve dolayısıyla Büyükşehir'e ait yüz elli dört kilometrelik yolu da bu arada tamamlamış olacağız dönemimizin sonuna kadar umuyoruz. Ayrıca tarımla ilgili çok önemli çalışmalarımız var ve tarımda iki bin on dörtte göreve gelir gelmez programladığımız ve iki bin on beşte düğmeye bastığımız tarımla ilgili programlarımız ve projelerimiz ne kadar önemli ve hayati olduğu şu anda yaşadığımız bu ortamda çok daha anlaşılıyor. Ee, biz bağla uğraşıyoruz, keçiyle uğraşıyoruz derken bazı arkadaşlardan öyle başkan boş ver keçiyle, toprağına, moprağına, sen yolunu yap, işte kanalizasyonunu yap dediler. Ama En önemli şey şu anda dünya konjonktürü içinde şu anda en stratejik şey toprak ve toprağın ürettikleri. Topraktan ürettiklerimiz. Onun için de Muğla bu konuda çok şanslı. Hala son zamanlarda çok da satış olmasına rağmen işleyebileceğimiz ve üretebileceğimiz yeteri kadar toprağımız var. Yeter ki orada planlama yapılsın, nerede neyi üreteceğimizi bilelim ve onu pazarlama konusunda ve fiyat konusunda gerçekten bu kıştan sonra daha iyi hissedilecek hiçbir sorunumuz olmayacak. İddia ediyorum, köylerinden ayrılıp sahile giden gençler geri dönecekler. Köyden kente olan göç, kentten köye doğru tekrar dönecek. Çünkü artık genç kendi toprağını çok daha bilinçli ve bilgili olarak işleyip ondan hayatı standardını yükseltecek verimler elde edebileceğini ve gelir elde edeceğini bilecek ve buna göre de dönüşler başlayacak ve toprakla ilgili, üretimle ilgili konu herkesin gündemi ve baş tacı olacak. Yıllardır şunu dedik, toprağını satma, ürününü sat. Kırsalda üret, kıyıda tüket. Hayvancılıkla ilgili çok önemli, çok değerli, siz de takip ediyorsun dünya ölçüsünde. Ama bizim yüzde altmış sekizi orman olan Muğla'mızda en diğerleri de önemli ama en önemli olan şey keçi. Keçi ormanda, belli yaşın üstündeki ormanda çok rahatlıkla kendi yiyeceğini bulabiliyor ve oradaki aromatik bitkilerle, tıbbi aromatik bitkiler ve diğer bitkilerle çok leziz süt ve et verebiliyor. Onun için keçi üretimimizi, popülasyonumuzu, azalan popülasyonumuzu yükseltmemiz lazım. Onun için de keçi dağıtıyoruz arkadaşlar. İpek böcekçiliği yapıyoruz. Biraz aksaklık oldu ama şarap, sirke ve e, diğer ürünleri yapacağız beraber. Binayı başkanım yapıyor. Biz de ısmarladık. Şu anda bütün tesisatı, e, bütün araç gereci aldık. Şimdilik orası oluncaya kadar Karaçulha'daki bir yerde üretimimize başlayacağız. Ama ileride marka olarak yeşil üzümlü şarapları, yeşil üzümlü sirkeleri, yeşil üzümlü diğer mamuller ortaya çıkacak. Sütle ilgili çalışma yapıyoruz ve onlara çeşitli yardımlar, araç gereç yardımı yapıyoruz. Soğuk tank veriyoruz.
Bakteri fazla üremesin, daha kaliteli olarak daha yüksek fiyatla onları satabilsinler diye. Ağaç veriyoruz, toprak tahlili yapıyoruz, fideler veriyoruz. Toprakta gidip e, onları orada ektikleri, biçtikleriyle ilgili kontrol ediyoruz. Zeytincilikle ilgili çok önemli çalışmalarımız var. Bu iki bin on beşten beri çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Demek ki ne kadar haklıymışız ki bugün tarım ve hayvancılık dünyanın açlık en önemli sorunu hale geldi ve biz bunu önümüzdeki yıldan itibaren çok iyi değerlendireceğiz ve hem gelir elde edeceğiz hem de ülkenin e, beslenmesi için gerekli ürünleri üreteceğiz. Geleceğe böyle bakmamız lazım. Pozitif yönleriyle bakmamız lazım. Ne kadar karanlık yön olursa olsun her karanlığın içinde küçük de olsa bir ışık. O ışığı hep birlikte büyüteceğiz. Ve gerçekten güneşli, yemyeşil alanlarda hep birlikte ülkemizi güzel yerlere taşıyacağız. Bundan hiç umudumuzu kesmeyelim ve güzel günlerde hep birlikte gayret ederek ama bekleyerek değil, herkesin kendine göre yapması gereken çabalar, çalışmalar var. Hep birlikte herkes kendisine düşen görevi yaparak güzel günlerde buluşmak ve nice tesislerin temel atma ve açılışlarında buluşmak üzere hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyor. Kendilerini bırakmıyoruz. Ee, Yüz Yaş Evimizin tasarımında gönüllü olarak görev yapan Mimar Sayın Nilay Kazandere Boyacıoğlu'nu plaketini almak üzere davet ediyorum. Buyurun Nilay Hanım.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Buranın amacına da çok memnunum. Katkın senin çok değerli.
Çok sevindim. Çok sevindim.
Çok teşekkür ederim.
Sizlerin vizyon sayesinde, benim de ufak desteklerim sayesinde.
Sağ ol. Sağ ol.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Bir şeyler söylemek ister misin?
Ufak bir şeyler söyleyeyim. E, merhabalar. E, öncelikle bu hayata geçiş aşamasının her anında gönüllü olarak çalıştığım bu projenin e, fırsatını veren bana Sayın Başkanımız Osman Gürün'e ve diğer tüm ekip arkadaşlarına teşekkür ediyorum. E, bizler burayı hazırlarken çok heyecanlandık. E, umarım sizler de bu heyecanımıza her anında sıcak sohbetlerinizle, içtiğiniz kahvelerle ortak olursunuz ve burayı e, mutluluğunuzla biraz daha taçlandırırsınız diyorum. İyi ki geldiniz. Teşekkürler.
Evet.
Ee, gerçekten muhteşem bir ekibim var. Onlarla övünüyorum. Daire başkanı ve bütün elemanlarıyla ve ona amatör olarak, gönüllü olarak çok değerli bir eleman kazandırdık. Belediyenin elemanı oldu efendim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Gelecek Partisi İlçe Başkanımız da aramıza katıldı. Kendisine hoş geldin diyoruz. Değerli konuklar, şimdi sizleri kurdele kesimi ve açılış töreni için tesisimize davet ediyoruz. Buyurun.
Çiçekler.